Buradan yetişmiş evlatlarımız ve biz gelirken bu evlatlarımızın, bu vefat eden evlatlarımız, bu katledilen evlatlarımızın adına 3 tane cadde gördük. Onları rahmetle andım. Bir daha burada huzurunuzda rahmetle anıyorum. Cumhurbaşkanı adayı birilerine lakap takıyor. Her gün bir şey uyduruyor. Çok tuhaf. Dün de çarkçı demiş bana. Ben çarkçılık nedir fazla bilmem. Çünkü gemim yok, gemicilik de yapmadım, yapmıyorum. Ama yani şu memlekette, şu dünyada çarkçılık yapan birçok insan vardır. Ve onlar helal para kazanıyorlar. Haram para değil, helal para. Helal para kazanan insanlara saygılı olmak lazım. Bu yarış medeni ölçülerde yapılmalı, çelebice yapılmalı, efendice yapılmalı. Ben bu efendiliğimi çünkü ben Türk oğlu Türk'üm, ben bu devletin gelenekler sadığım.